Bu ülkede işçi olmak kolay değil. Yasal haklar var deniyor ama o haklara ulaşmak çoğu zaman imkansıza yakın. Günlerce fazla mesai yapılıyor ama karşılığı ya eksik ödeniyor ya da hiç. İş yerinde baskı, ayrımcılık ve mobbing sıradanlaşmış. Kimi zaman susuluyor, çünkü ses çıkaranın kapı önüne konulması an meselesi. İşten ayrıldığında, hak ettiğini almak istiyor işçi. Tazminatını, ücretini, emeğinin karşılığını. Ama adalet uzun sürüyor. Yıllarca süren mahkemeler, dosyalar arasında kaybolan hayatlar. Çünkü sistem, işçiyi değil güçlü olanı koruyor gibi görünüyor. Denetim var ama yetersiz. Ve en kötüsü, bu durum artık olağan kabul ediliyor. Peki bu normal mi? Bir insan çalıştığı halde, neden hakkına ulaşamıyor? Biz bu soruyu sormazsak, cevap veren de olmayacak. Ve sustukça, haklar değil sessizlik büyüyecek.